Bazı uzmanlar bu virüsün kağıt üzerinde ortalama 4-5 gün yaşayabileceğini söylüyor. Haberleri gazete yerine internet gazeteleri, radyo ve televizyonlardan takip etmenizi öneririz. Maske toplum önünde tedbirli kişi imajı çizmeniz için bir araç değildir. Dezenfektanı havaya sıkmanız gerekmez. Virüs insanların öksürmesinden sonra çok kısa sürede havadaki varlığını yitirir. Aldığınız yanlış önlemler sağlığınızı korumak yerine virüsün size bulaşmasına neden olabilir. Evinizin içerisini steril tuttuğunuz sürece maske takmak gibi virüse karşı ekstra önlemler almanız gerekmez. Tokalaşmadan önce ve sonra dezenfektan sıkmanıza gerek yok. Temasa geçmemeniz virüsün yayılmasına engel olması için yeterli bir önlem. Alkolün virüsü öldürdüğünü düşünerek organlarınızı yıpratabilir ve virüse karşı bağışıklığınızı düşürebilirsiniz. Dışarıdan aldığınız yiyecek ve içeceklerin nasıl bir ortamda hazırlandığını bilmiyorsunuz. Sağlığınız için dışarıdan yiyecek ve içecek sipariş etmeden tekrar düşünün. Ağzınızın ve burnunuzun cisimlerle olan temasından kaçının. Buna fön makinesi de dahil. Küçük büyük bütün kutlamaların ertelenmesi siz ve sevdikleriniz için çok önemli. Romantizm anlayışınızı değiştirme zamanı. Aynı bardak ya da tabaktan içecek ve yiyecek tüketmeyin. Elleriniz steril değilken yüzünüze ve gözlerinize dokunmayın. Şema ekibi olarak sizleri uzaktan selamlıyoruz. Bizler çalışmalarımızın ve sizin sağlığınız için tedbir alıyoruz, evde kalıyoruz. Sen de kal.